Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Canva'nın perde arkasına bir göz atacak ve platformun gizli kodlarını keşfedeceğiz. Canva, yaratıcı projeler oluşturmak için popüler bir araç olmasının yanı sıra bazı harika gizli özelliklere de sahip. Canva'nın derinliklerinde gizlenmiş bilinmeyen kodlarını sizin için buldum. Daha fazlası için abone olmayı ve beğenmeyi unutma. Şimdi bizden neler saklıyormuş öğrenme zamanı. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Canva'nın gizli kodlarına bakıyor olacağız. Hepsini tek tek sayfalarda yazdım çünkü gerçekten akılda tutması çok zor. Aynı zamanda açıklama kısmında da bunlara yer vereceğim. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. İlk etapta bin seksene bin seksen bir çalışma sayfası açtım. Şablonları hem görelim neler varmış, neler kullanmışlar diye. Sadece bileşenler kısmından incelemeyip ekranda da görmek istedim. O yüzden şu anda ilk olarak bunu kopyalayıp bileşenler kısmına geliyorum. Şablonlarda aramıyoruz arkadaşlar. Bileşenler kısmında arıyoruz. Bileşenlere girip aratıyorum. Ve evet, şu anda üç boyutlu çalışmalarımız var. Şöyle bakalım. Yani mesela örnek veriyorum, bir Instagram postu hazırlıyorsunuz ve duyuru yapmanız gerekiyor. Bunu üç boyutlu bir şekilde kullanabilirsiniz. Örnek veriyorum. Renkleri vesaire de fotoğraf düzenleden şöyle tümünü gör deyip renk değiştirebilirsiniz. Eğer buradan değiştirmek istemiyorsanız bunların hiçbirini seçtiniz. Geldim çift ton dedim. Burada işte özelleştirebilirsiniz. İsterseniz iki renk olarak da kullanabilirsiniz. Tabii ki şu anki normal hali daha güzel diyebiliriz. Şöyle birkaç tanesini yan yana koyalım bakalım gerçekten neler varmış. Ben de merak ediyorum. Birkaç tanesine baktım, ee, size de anlatabilmek adına. Aynı zamanda da kodları doğru çalışıp çalışmadığını görmek adına. Bir şeyleri alkışlayabiliriz. Şu şekilde. Yani Instagram postları için ideal bir çalışma alanı. Sihirli alan dediğimizde altta başka şeyler de veriyor. Sihirli önerilerde. Şu kurdele hoşuma gitti. Ya maksat burada neler olduğunu görelim istedim. Cüzdanlarımız var. Örnek veriyorum, bir sunum hazırlıyorsunuz. Sunum dosyası hazırlıyorsunuz ve gayet renkli bir çalışma alanı. Bu ifadeyi kullanabilirsiniz. Tiki kullanabilirsiniz örnek veriyorum ya da bir şeyin olmaması gerekiyor. Aynı şekilde bunu da onun için kullanabiliriz diye düşünüyorum. Ya daha çok Instagram postları için kullanılabilir olduklarını düşünüyorum. Yani ama tabii ki siz bir tasarım yaparsınız ve ona da uyuyordur. Neden olmasın, niye kullanmayalım diyebilirsiniz. Yani burada sonuçta tasarım size kalmış. Sizin nasıl bir tasarım yapacağınız önemli. Belki bir sonraki etapta biz de bunları kullanarak bir Instagram post çalışması hazırlayabiliriz. Şöyle bir yıldızımız da var.
Ya bir konu bulursak Instagram postu hazırlamak da güzel olabilir. Şöyle para ifademiz de var. Evet, ilk etapta gördüğümüz kod, kodlar. Evet, ilk etapta gördüğümüz kod buydu. O zaman direkt hemen ikincisine geçelim. İkinci kodumuz da burada brandle başlıyor. Hemen bakalım neler varmış. Şöyle görsellerden gidelim. Yine burada aynı şekilde güneşimiz var. Gözlük takmış, çok havalı, havalı duruyor. Şöyle bulutlar. Aslında güzel şeyler varmış. Bayağı eğlenceli de duruyorlar. Sağlık sektörü için bir çalışma yapıyorsunuz, örnek veriyorum. Gelip bunu hemen Instagram postunuzda da kullanabilirsiniz. Ya sadece Instagram postu olarak değil, hazırladığınız afişlerde vesairede çok canlı durabilirler. Evet, ders çalışmak için alarm kurduk ve kalkamadık falan gibi. <laughs> Gerçi üniversiteyi bitireli benim bayağı oldu ama sizler neler yapıyorsunuz? Yani daha çok Canva'yı ne için kullanıyorsunuz acaba? Yani ben genelde işlerim için <laughs> kullanıyorum. Freelance olarak çalışıyorum aynı zamanda. Peki siz neler yapıyorsunuz? Yani Canva neden ilginizi çekiyor mesela? Aa, yumurta. Sever misiniz? Ben severim bu arada. Telefonla oynayan bir el ifadesiyle de şurayı doldurup şuraya koyalım. Başka nelerimiz varmış? Şöyle bir araştırma yaparken bir bilgisayar ekranı. Güzel kodlar ya, eğlenceli gözüküyorlar. Bakalım sırada ne varmış? Sırada setle başlayan var. Bu arada kodları yazarken başındaki seti mutlaka yazmanız gerekiyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yazmayınca çıkmıyorlar. Denedim. Denendi, onaylandı. Evet. Mesajlaşma ikonu. Yine bir duyuru var. Ya genelde bunu duyurularda kullanıyorlar. Renkleri de çok tatlı duruyor. Turuncu mor karışımı. Şöyle. Bunların dediğim gibi mesela fotoğraf düzenleden renklendirebilirsiniz. Diğer türlü renk vermek birazcık zor olabilir ama bu şekilde gayet de kullanışlı duruyorlar açıkçası. Ben mor rengini de severim. Telefonlarla alakalı. Daha çok bu biraz daha teknoloji, satış, istatistikler gibi, önemli bilgiler gibi. Şöyle biraz daha yukarı alalım da ortalı dursunlar. Şu not kağıdını da koyalım. Yani neler olduğunu görmek maksadıyla zaten bu sayfaları böyle tek tek açtım. Hem de dediğim gibi kodları akılda tutmak gerçekten çok zor. Ben de o yüzden ilk etapta da söylediğim gibi açıklama kısmında yer vereceğim bunlara. Burada biraz daha pastel renkleri görüyoruz. Ah, hadi birazcık boya yapalım. Birazcık yazar olalım.
Burada boya şeyleri var. Kitaplar var. Boyaların yanında kitapları çok çözemedim. Belki çizim kitabıdır. Boyama kitabıdır. Tam bizlik. Çoğu tasarımcının resim yaptığını düşünüyorum ya da kendim yaptığım için mi öyle düşünüyorum bilmiyorum. Siz yapıyor musunuz? Yani tasarımla ilgilenip resimle alakanız var mı? Ya da bu tür şeyleri seviyor musunuz? İlgi duyuyor musunuz? Bilmiyorum ama ya ben aynı zamanda tablo yapmayı da seviyorum. O yüzden direkt şunu görünce eklemek istedim. Boyalarımızı da koyalım. Evet, bu biraz daha pastel renklerde. Diğerlerine nazaran bakın bu bunlar çok canlı renklerde. Şu an buradakiler biraz daha pastel tonlarında. Şöyle bir büyütecimiz var. Aa, bakın arka tarafı gözüküyor. Güzel yapmışlar. Üç boyutlu. Güzel duruyor bence gayet. Kullanılır mı sizce, ne dersiniz? Bence kullanılabilir ya. Evet, kalem. Şöyle bir tane de pastel boyamız var. Pembe. <laughs> Onu da ekleyelim. Evet, bu setimiz de gayet güzel gözüküyormuş. Diğeri yine Brand'le başlıyormuş. Hemen bakalım bunda neler varmış. Evet, kimya moleküller. Bu da biraz daha pastel tonlarında. Diğerlerine nazaran daha cansız duruyor. Ama bununla alakalı bir slide, bir sunum hazırlıyorsunuz. Örnek veriyorum. Ya da hani Canva'yı sadece tasarımcılar kullanıyor olarak da bakmayalım. Bu konuyla alakalı bir sunum hazırlayan bir insan güzelleştirmek için bunları da kullanabilir. Evet. Son teknoloji. Gözlüklerimiz. İşte güzelmiş. Biraz da oyun oynayalım. Gerçi bu oyun oynamak maksadıyla yapılmamış. Çarpı artı eksi var. Biraz daha ilkokul çağını andırıyor bana. Hediye kutuları. Yılbaşı hediyelerinizi aldınız mı? Ya da öyle bir planınız var mıydı? <laughs> Alıyor musunuz? Bak hemen yılbaşı dedim. Hayaletlerimiz de geldi. Gerçi bu Cadılar Bayramı ile alakalıydı değil mi? Şeyle <laughs> alakalı değildi. Ben bazen çok karıştırıyorum. Bakın. Burada çok fazla seçenek varmış bu arada. Diğerlerine nazaran. Diğerlerinde bu kadar sayfa sayfa çıkmamıştı. Burada daha fazla seçeneğimiz var. Bunu bence kullanabilirsiniz. Diğerlerine nazaran daha çok olduğu için bunu özellikle beğendim. Daha çok çeşidi var. Bakalım yine şöyle. Evet, yine renk olarak bir tık daha pastel kalıyor ama yine de örnek veriyorum, bir çalışma hazırlıyorsunuz. İşte hediyelik bir indirim yaptığınız örnek veriyorum. İndirim çalışması yapıyorsunuz. Bunun içerisine indirim yazabilirsiniz mesela diye düşünebilirsiniz. Daha bir sürü de şey varmış ya. Ben bunu bayağı beğendim. Belki dediğim gibi bir sonraki etapta bunları kullanarak bir çalışma hazırlayabiliriz biz de. Sıradakine bakalım. Toplam on tane buldum bu arada. on tanesini de göstereceğim. Vay, bakın burada e, meslekleri anlatmışlar. Bu da influencer oluyor galiba. Bakalım başka. Uzaya gidiyoruz, hazırlanın. Bakın mesela bunları şey olarak kullanabilirsiniz. Ağızları için uygun bir ağız bulabilirseniz daha önceki videolarımda bahsettiğim gibi o ağızları hareket ettirerek kendiniz için bir ikon haline getirebilirsiniz. Bir yapay zeka ile canlandırabilirsiniz yani. Bakın bunun önünde hazır mikrofonu da var. Erkek arkadaşlar bunu <laughs> kullanarak kendinize yapay zeka modeli oluşturabilirsiniz mesela. Yani şey olarak düşünmeyin. İlla kendinize benzemek zorunda değil. Bakın kadın versiyonu da var. Gerçi biraz kadın ya, evet. Başta acaba erkek gibi mi duruyor dedim de kadın. Farklı farklı çeşitleri var. Bakın burada farklı bir erkek modeli yine. Bayağı çeşitlendirmişler de bunu yaparak. Evet, meslekler çok fazla değil belki. Ama eminim bunlar gelişmeye devam ediyordur. Gayet güzel gözüküyorlar çünkü ben çok beğendim. Bütün hepsini çok beğendim. Hepsini çok beğendim diyorum ama gerçekten çok güzel gözüküyorlar. Bir aralar çocukluk hayalimdi polis olmak. Nereden tasarımcı olduğumu <laughs> ben de bilmiyorum ama tasarımcı olmaktan mutluyum. Evet. Bunları arkadaşlar şey olarak kullanabilirsiniz ya. Hani ağız yapısını konuşturabilirsiniz. Hatta bununla alakalı yapay zekalar da var. Direkt ağızı hareket ettiriyor. Sizin attığınız e, çalışmayı, ağız yapısını hareketlendirip konuşturtmaya başlıyor. O yapay zekalarda deneyebilirsiniz. Ücretli çoğu. Ya ben ücretsizini bulamadım. Ücretli olanlar var, denedim. Bulursam ücretsizini de gösteririm size. Ücretli olduğu için çok fazla, ya ücretli ürünlere kendim de para vermek istemiyorum. İnsanların da vermesini istemiyorum açıkçası. Bu ikisi aynıymış. Buraya da diğer meslekleri koyalım. Yukarıda eklemediğimiz burada aşçı var. Burada fotoğrafçımız var. Fotoğrafçılıkla aranız nasıl? Ben fotoğraf çekmeyi seviyorum ama çekilmeyi çok fazla sevmiyorum ya. Öyle, öyle bir problemim var. Bakın yine fotoğrafçı farklı bir tiplemeyle yapmışlar bu sefer. Evet, öğrencilerimiz var. Benim de bir ara öğrencilerim vardı. <laughs> Şunu da koyalım. Bir sonraki videoda eğer o ücretli siteyi tekrardan bulabilirsem, hatırlamıyorum tam olarak şeyini. Orada deneyebiliriz belki. Dediğim gibi çok para verme yanlısı değilim. Ama belki ilk etap için kullanılabilir bir yolunu bulursak neden olmasın. Bu da belediye başkanı falan galiba. Küçük ülkemize hoş geldiniz. Bu tam olarak sizce ne? Gezgin gibi geldi ilk etapta bana ama elindekinin ne olduğunu çözemedim. Şu an algılayamadım ya da bilmiyorum. Bakın bu da mesela ağız hareketlendirilip konuşturulabilir karakterlerden bir tanesi olmuş oldu. Hemen diğerine geçiyorum. Sayfa sekizdeki Aa, burada dalgalar var. Deniz. Yaz gelse de denize gitsek artık. Ben soğuktan çok hoşlanmıyorum. Genelde hasta olarak geçiriyorum kışlarını. <laughs> O yüzden şöyle bunları da dizelim. İlla ki kullanılacak bir çalışma bulursunuz arkadaşlar. Ne işime yarayacak diye düşünmeyin. Çünkü hep öyle dediğimizde illaki bir yerde bir işimize yarıyor. Biz de şaşırıyoruz sonra. Ne alaka diye de. Bunu da şuraya koyalım. Bunlar biraz daha diğerlerine nazaran geniş oldular. Şöyle. İlla ki kullanacak bir yer buluruz dediğim gibi. Hiçbir şey kullanılmaz değil. Bunu da şöyle koydum mu? Diğerine geçebilirim. Sayfa dokuza bakıyoruz. Hemen burada bizi neler karşılıyormuş. Ana, bunlar çok tatlılar. Sizce de öyle değil mi? Mesela çocuk hikayesi yapıyorsanız kullanabilirsiniz bunları. Bir önceki videomda anlatmıştım nasıl hikaye yapabilirsiniz diye. Onun için kullanılabilir. Yani tek mesele ağızlarını hareket ettirmek ama çocuklar dikkat etmiyor bunlara. Yani ağız hareketlerine çok dikkat etmiyor. İsterseniz bunları genişletip işte şöyle genişletirsiniz. Görseli düzenleyin dersiniz. Renk ayarlarıyla oynarsınız. Diğerlerini sonra <laughs> anlatacağım tekrardan. Hatta bakın burada renk ayarlarını direkt veriyor görseli düzenleyin dediğinizde. Siyahları yeşil yapalım. Morları pembe yapalım. Turuncuyu şu yeşilden yapalım. Evet, çok alakasız oldu biliyorum ama denemek için güzel. Bakın bunları renklendirebiliyormuşuz. Bunlara ağız hareketi de verilir. Verilmez değil. Çocuk hikayesi yapılabilir bunlardan. Bence değerlendirin derim. Bir çocuk hikayesi yapabilirsiniz. YouTube'a girmek için de güzel bir fikir olabilir sizin için. Tavşanımız var. Bak hem kareler var hem dalgalı olanlar var. Güzel yapmışlar aslında. Hayvanları çeşitlendirerek bir de tatlı duruyorlar. Çocuklar için gerçekten bunlar. Bakın mesela bir <laughs> ineğimiz var burada. Bak şuradan tümünü gör dediğimizde arı çıkıyor. Sihirli önerilere de bakabilirsiniz yani oralarda da bazen farklı önerilerde de bulunuyor. Timsahımız var. Şu ördeklerimiz var. Kurbağamızı zaten aldık. Deve, balık. Yani sihirli önerilerde de güzel şeyler varmış. Sayfa ona geliyorum hemen. Sayfa onda bizi ne bekliyor? Hemen ona da bakalım. Sayfa onda aynıları var. Buraya da diğerlerini ekleyelim. Şu şekilde. Şu arıyı yukarıda eklemiştik gerçi. İşte tümünü gör diyelim. Koala. Tüm gün uyumayı seven hayvanlar. Çok üşengeçler.
Fili yukarıda koymuş muyduk? Koymamışız. Fili de koyalım. Şu an bunlardan çocuk hikayesi yapmayı ben de çok istedim. Salyangozumuz var. Şöyle kuğumuz var. Değil mi? Kuydu bunlar. Bu fok balığı. <laughs> Kodların aynı olmasına dikkat etmemişim bu arada. Ama bulursam ekstra açıklamaya farklı olanları da eklerim. Açıklamalardakine de bakabilirsiniz. Unutmayın onları. En sonunda şunu ekleyeceğim. Çok hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, sizin için bulduğum kodlar bunlardı. Daha fazlasını hem anlatmaya çalışacağım hem de bulduklarımı açıklamaya ekleyeceğim. Beni takip etmeyi, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Bu video biraz kısa oldu, farkındayım. Böyle hani kısa bilgi mahiyetinde vermek istedim. Bir sonraki videolarda birkaç öneri geldi yorumlara, onları değerlendirmeyi düşünüyorum. Şöyle ki Canva ile birleşik olarak kullanılan bazı yapay zeka araçları var. Bu yapay zeka araçlarına da bakabiliriz bir sonraki videoda. O yüzden şimdilik burada bırakıyorum. Diyorum ki size yeni yılınız kutlu olsun. Yeni yılda görüşürüz şakası yapmayacağım. Korkmayın, <laughs> öyle bir şey demeyeceğim. Yeni yılınız çok güzel, çok mutlu olsun. Çok güzel başlasın. Çok güzel sonlansın. Umarım ülkemiz açısından da daha güzel, daha iyi bir yıl bizi bekler. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu yıllar.